Merhaba şef, ben Yağız Can. 9 yaşındayım. Bugün menemen yapacağız. Hadi başlayalım. Biber, tuz, şuradan da yumurta, son olarak domates. Biliyorum biraz saçma gelecek bir çocuğun yemek yapması. Biberleri doğradı, sıra domatesde.
Yemek yapmayı seviyor musun Yağız Can?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet. Biberlerimizi tavaya attık.
Yağı da koymuşsun Yağız Can.
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun?
Melemenin yağını döktük. Birazcık tuz atmalıyız. Tuzumuzu alalım. Şu kadar yeter.
Şimdi ne yapacaksın?
Melemenin her şeyini attıktan sonra tabağa alıyoruz. İki kere daha. Tam yapalım. Biberlerin tam pişmesini ve kavrulmasını bekliyoruz. Tam beklettikten sonra ne istiyorsanız bu Tam beklettikten sonra istiyorsanız bol domatesli yapmak isterseniz iki domates de oluyor. Şimdi şunları da dökelim yavaştan. Bu biraz tehlikeli, çılgın yağ olduğu için o yandan geliyor. Tamam size.
Yağız can, yağdan korkmuyor musun?
Hiçbir yağ beni korkutamazdı. Böyle bir şey var. İstiyorsanız yumurtayı çırpabilirsiniz direkt de. Bir tane
İki yumurta mı yapacaksın, tek yumurta mı?
iki. Her zamanki yöntem. En kötü yanı pek sığmadı. Bayağı dolduğu için yavaş yavaş yapacağım bu işlemi de.
Kayıt.
Yağlı her şeyimiz tam olduğuna göre şunları dökeceğiz. İnşallah yumurta yeter. Şimdi şunu da şöyle koyalım. Her şeyimiz tam olduğuna göre pişmesini bekliyoruz.
1.
Menemen piştiğine göre altını kapatmalıyız. Kapatmazsak ev yanma tehlikesi bayağı var. Yavaştan ama emin olalım. Yavaştan şunu şuraya koydum.
Bitmiştir menemenimiz. Şimdi bekliyoruz soğumasını. Soğumadan yemesi sorunlu.
Eline sağlık Yağız Can. Güzel gözüküyor.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun de. Buraya bak. Afiyet olsun arkadaşlar de.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. El salla bakalım. Bir kapağını aç bir göster. Mis gibi gözüküyor değil mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hadi bay bay şef.